Esselamu Aleyküm. Kıymetli bağışlarımız, Evla İnsani Yardım Derneği olarak Afrika Çat'tan size binler selam, binler dualar olsun. Su kuyularımızın açılışları devam ediyor. Bugün temelini atacağımız Türkiye Yüzyılı Su Kuyumuzu inşallah hayırlı olur. Bu bölgenin dışında gelen çocuklar olacak. Onların hizmetinde kullanabileceği ve mahallenin hizmetinde kullanabileceği bir su olacak. Allah Teala yapmış ve yapacağınız tüm hayır ve hasenatları kabul etsin inşallah. İsimleri okuyorum. Bağışçılarımızın isimleri: Hatice Kahraman beş hisse, Fikri Kırcı iki, Mehmet Yılmaz iki, Nermin Ortak iki, Alem Bölükbaşı bir, Arda Bölükbaşı, Ayfer Güzelay, Bekir Til- Tilispik, Burak Gökçe, Cafer Gürsoy, Cemal Demir, Deniz Şahin, Ethem Çalışan, Feryade Çalışan, Gökhan Bölükbaşı, Gülseren Tilispik, Havva Kırcı, Hamza Çiloğlu, Kayra Bölükbaşı, Lalin Şahin, Melda Şahin, Merhum Hasan Birgin, Merhum Muhittin Erdem, Merhume Ayşe Şahin, Merhume Cevahir Birgin, Meryem Gürsoy, Metin Şahin, Miraç Çiloğlu, Murat Gökçe, Nur Gürsoy, Nursen Şahin, Ömer Asaf Gürsoy, Özlem Çiloğlu, Perihan Bölükbaşı, Rüstem Tilispik, Sadık Yıldız, Selvet Çiloğlu, Sultan Eser, Sultan Kaplan, Taybe Koçak, Tunahan Erbay. Allah hepinizden razı olsun. Allah yapmış ve yapacağınız tüm hayır vasiyetleri kabul etsin inşallah. Şimdi Bismillah diyoruz. İlk temelimizi atıyoruz. Allah kabul etsin inşallah. Allah hepinizden razı olsun.
Safka.
Esselamu Aleyküm.
Evla İnsan Yardım Derneği olarak bir damla bin iyilik kapsamında Afrika Çad ülkesinde Ramazan ayında ikinci kuyumuzu, toplamda da yetmiş dokuzuncu kuyumuzu açıyoruz. Allah hayırlı mübarek eylesin.
Evet değerli bağışçılarımız, Türkiye Yüzyılı, e, Türk Yüzyılı, Türkiye'nin ikinci yüzyılı kuyusunu Çad'da, Afrika, Afrika'nın en masum, en mağdur ülkelerinden biri olan bu medresede bu yavrularımızın, yetim yavrularımızın hizmetlerine sizin sayenizde ulaştırmış olacağız. Rabbim yapmış olduğunuz bu sadaka-i cariye hayrını kabul eylesin. Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim.
Fatiha.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Amin.
İlahi ya Rabbel alemin. Bu Türkiye Yüzyılı kuyusuna yardım eden kardeşlerimizin hayırlarını kabul eyle.
Amin.
Bir damla bin iyilik ile başlamış olduğumuz bu sadaka-i cariyeyi devam ettir ya Rabbi.
Amin.
Ya İlahel Alemin, bu hayır sahiplerinin rızıklarını geniş eyle. Ömürlerini uzun eyle. Kendilerini kazadan beladan muhafaza eyle. Hastalarına şifa, dertlerine deva eyle. Türkiye'yi daim eyle. Bayrağımızı kaim eyle. Milletimizi daim eyle. Elhamdülillahi Rabbil Alemin.
Safka, safka.
Su hayattır. Evet değerli bağışçılarımız, bir damla bin iyiliktir dediğimiz bu işte bizim bu masum yavrularımız suya hasret. Suya hasret, bu hasretli işte bu şekilde sizin yapmış olduğunuz hayır ve hasenatlarla, sadaka-i cariyelerle bu yavruları sevindiriyoruz. Rabbim sizlerden razı olsun.
Allah تب علينا، الله اقبل منا، الله اهدي خطانا على سنة نبينا.
بارك الله لكما وبارك عليكما وجمع بينكما في خير. بارك الله لكما وبارك عليكما.